Arabam TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün karşımızda Cupra Leon var. SEAT markasından ayrılan Cupra, satışa sunduğu Leon modeliyle sınıfındaki dengeleri değiştirmeye hazır. Başarılı performansı ve şık tasarımıyla karşımıza çıkan Cupra Leon hakkındaki detaylar videomuzda yer alacak. SEAT ilk kurulduğundan beri motor sporlarına ilgisiyle bilinir. SEAT Spor ise İspanyol otomobil üreticisinin motor sporları departmanıdır. Bu departman Cupra'nın Seat'tan ayrılmasıyla birlikte Cupra markasının başına getirildi. Böylece SEAT Spor Departmanı'nın başarıları ve tecrübeleri Cupra modellerine aktarılıyor. Öncelikle tasarım açısından incelediğimizde Cupra Leon, Seat Leon ile oldukça benzer bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Aynı kasaya sahip olan iki model de benzer çizgileri taşıyor. Temel olarak modellerin dış tasarımında logolar haricinde başka bir farklılık gözlemlenmiyor. Tasarımsal farklılıklara bakıldığında ise öncelikle test aracımızda Cupra Leon'un simetrik logosunu görüyoruz. Aracın ön tasarımında vurgulanan bakır renk logonun ön plana çıkmasını sağlıyor. Bilmeyenler için bu renk Cupra modellerinin karakteristik rengidir. Bu yüzden aracın birçok yerinde bakır rengi var. Yan profiline geçtiğimiz zaman gözümüze çarpan ilk detay aracın çift renkli 19 inç jantları oluyor. Cupra Leon'un jantları aracın tasarımını farklılaştırıyor. Bakır renkler ve Cupra logosunun yer aldığı jantlar Cupra yazılı fren kaliperlerini de doğrudan gösteriyor. Aracın yan profilinden devam edecek olursak sol ön çamurluktaki depo kapağı aracın alışılanın dışında olduğunu betimliyor. Buradan aracın elektrikli motoru şarj ediliyor. Cupra Leon'un arka tasarımına baktığımız zaman şık ve keskin hatlar karşımıza çıkıyor. Cupra yazısı ve markanın logosu da bagaj kapağının ortasında konumlandırılmış. Bagaj kapağını boydan boya geçen LED farlar aracın agresif görüntüsünü artırıyor. Sportif özelliklere sahip Cupra Leon'un arka tamponunda agresif bir difüzör bulunuyor. Ayrıca tamponun sağ ve sol bölümünde yer alan çift çıkışlı egzoz tasarımı da aracın arka tasarımını tamamlıyor. Maalesef ki agresif egzoz tasarımları sadece görsel olarak kullanılıyor.
Kapakta bulunan Cupra logosuna bastığımız zaman bagaj açılıyor. Aracın bagaj hacmi rakiplerine göre biraz daha dar ve karanlık duruyor. Bunun en önemli sebebi aracın elektrikli motora da sahip olması ve pillerin arka bagaj bölümünün altında yer alması. 270 litrelik bagaj hacmi hatchback sınıfına göre yetersiz gelebilir. Sağ tarafta yer alan LED bagaj içi aydınlatma sistemi karanlıkta oldukça işlevsel. Bagajın derin ve büyük olmaması tek taraftan aydınlatma sisteminin yeterli olmasını sağlıyor. Aracın elektrik kabloları da bagajda yer alıyor. Bu kablolar sayesinde aracı istediğiniz yerden şarj edebilirsiniz. Cupra Leon'un sportif karakteri aracın arka yaşam alanında da devam ediyor. Desenli deri kaplamalar bakır renkli dikişlerle oldukça canlı duruyor. Ön tarafta yer alan geniş spor koltuklara rağmen arkadaki yolcuların diz mesafesi oldukça geniş. Sportif koltuklar arkada oturan kişilerin görüşüne engel olsa da rahatsız etmiyor. Arka koltuklarda açılıp kapanan kol dayaması yolcu konforunu ön plana çıkarıyor. Bu kol dayamanın içinde 2 adet bardaklık ve bagaj erişimi de mevcut. Ayrıca 3 bölgeli klima ve 2 USB-C girişi arka yaşam alanındaki yolculuk kalitesini arttırıyor. Aracın arkasındaki iki kişi çok rahat bir şekilde yolculuk yapabilir. Ancak orta bölümdeki şaft tüneli 3. yolcunun konforunu etkilemiyor. Cupra Leon'un kokpit bölümü kaliteli malzeme yapısıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Yan kapılardaki saklama cepleri oldukça kullanışlı. Torpido gözü derin olmasa da yeterli hacmi sunuyor. Aracın orta konsolunda yer alan boşlukta kablosuz şarj ve 2 adet USB-C girişi yer alıyor. Vites konsolunun yanlarına anahtar gibi küçük cisimlerin konması için 2 adet yer bulunuyor. Cupra Leon anahtarsız çalıştırma özelliğine sahip olduğu için noktalar oldukça kullanışlı. Vites bölümünün hemen arkasındaki çift bardaklıklara sürüş anında kolaylıkla ulaşılabiliyor. Ayarlanabilir kol dayanağının altında 12 volt girişi ve geniş bir depolama alanı bulunuyor. Sürücü gözünden kokpit bölümüne baktığımız zaman Cupra Leon şaşırtmaya devam ediyor. Direksiyon simidi yükseklik ve derinlik ayarı sayesinde kolaylıkla en iyi sürüş pozisyonunu sunuyor. Elektrikli koltuklar sayesinde dilediğiniz sürüş pozisyonunu kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Ayrıca hem direksiyon hem de koltuklarda ısıtma özelliği mevcut. Sürücü ve yan yolcu koltuklarının bel ve sırt destekleri aracın sürüş konforunu büyük ölçüde arttırıyor. Bakır renkli parçalar Cupra Leon'un kokpit bölümünde de sıklıkla karşımıza çıkıyor. Aracın üst bölümü yumuşak plastik, alt bölümü de sert plastik malzemeden üretilmiş. Aracın cam tavanı dokunmatik olarak açılıp kapanmakta. Ancak dokunmatik olarak açılan cam tavanı sürüş anında açmak veya kapatmak istediğinizde zorlanabilirsiniz. Ayrıca Cupra Leon'un perdesi otomatik olarak açılsa da elle kapatılmakta. Bu da aracın sınıfında oldukça karşımıza çıkan bir durum. Cupra Leon'un far açma, kapatma ve iç mekan aydınlatma lambaları da dokunmatik olarak açılıp kapanıyor.
Bilgi eğlence sistemine baktığımız zaman 10 inç büyüklüğündeki yüksek çözünürlüklü ekranı görüyoruz. Ekran dokunmatik olduğu için komutlara hızlı cevap vermekte. Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekleyen sistem oldukça kullanışlı. Ayrıca bilgi eğlence sisteminden araç hakkındaki birçok farklı bilgiye ulaşılıyor. Geri görüş kamerasının çözünürlüğü gayet iyi ve bu sistem park sensörlerinin görsel takip özelliğiyle destekleniyor. Elektronik güvenlik sistemi, navigasyon, pil yöneticisi gibi ayarlara da bu ekran üzerinden erişim sağlanıyor. 7 hoparlöre sahip ses sisteminin kalitesi sınıfındaki araçlara göre oldukça yeterli. Cupra Leon'un dijital gösterge paneline baktığımız zaman ekranın birçok özelliği sürücüye yansıttığını görüyoruz. Sürücünün isteklerine göre ayarlanabilen dijital gösterge paneli, navigasyon, yol bilgisayarı gibi özellikleri de göstermekte. Aracın en çok öne çıkan noktalarından biri Cupra Leon'un sürüş karakteridir. 245 beygir güç, 400 Nm tork değerine sahip olan Cupra Leon sıfırdan 100 km hıza sadece 6.7 saniyede ulaşmakta. Biz testimizde bu değeri 7.4 saniye olarak gördük. Aracın hibrit motorunu kullanmak istemediğiniz zaman 1.4 litre turbo benzinli motor karşımıza çıkıyor. Bu motorda 150 beygir ve 250 Nm tork üretiyor. 6 ileri vitesli çift kavramalı yarı otomatik şanzıman oldukça seri ve aracın performansında aksama yaşatmıyor. Vites kulakçıkları sayesinde de aracın vites geçişlerine manuel olarak müdahale edilebiliyor. Aracın elektrikli motoruna baktığımız zaman da 115 beygir güç ve 330 Nm tork değeri karşımıza çıkıyor. Ön konsolun alçakta konumlandırılması görüş mesafesini arttırıyor. Ayrıca park asistanı, parktan çıkış asistanı, şeritte tutma asistanı, mesafe takip sistemi gibi özellikler Cupra Leon'a büyük sürüş kolaylığı sağlıyor. Ayarlanabilir sertliğe sahip olan süspansiyon sistemi Cupra Leon'un sürüş karakterinde büyük rol oynuyor. 15 kademeli olarak ayarlanan Cupra Leon, 19 inç jantlarıyla kusursuz şekilde yolculuk sunuyor. 1671 kilogram ağırlığında olan Cupra Leon, ağırlık merkezinin aşağıda olması sayesinde agresif yol tutuşuyla dikkatleri üzerine çekiyor. Cupra Leon'un yakıt tüketimine baktığımız zaman değişken bir yakıt tüketim değeri karşımıza çıkıyor. Aracın elektrik modundaki yakıt tüketimi 100 kilometrede ortalama olarak 25.2 kW. Hibrit modundaki yakıt tüketimi 100 kilometrede ortalama 1.9 ile 4.9 litre arasında değişiklik gösteriyor. Elektrikli motorunu kullandığınız zaman 12.8 kW bataryası sayesinde 55-60 kilometrelik menzile sahip olabilirsiniz. Cupra Leon'un elektrikli motoru 3 saat 42 dakikada %100 doluyor. Sürüşten genel olarak bahsedecek olursak hızlanma tatmin edici, viraj performansı etkileyici, yakıt tüketimi oldukça ideal bir araç. Test etmiş olduğumuz Cupra Leon birçok farklı opsiyona sahip.
Şu an Türkiye'de Cupra Leon modellerinin farklı versiyonlarının satışı özel sipariş üzerine gerçekleşiyor. Cupra Leon 1.4 e-hibrit, 245 beygir güç, 400 Nm tork üreten 4 silindirli motor ve 6 ileri DSG otomatik şanzımanıyla tatmin edici performans sergiliyor. Geniş boyutları, şık tasarımı ve sürüş karakteriyle birçok kişi tarafından tercih edilir. Performans 3.5, tasarım 4.5, konfor 3.8, teknoloji 4, yakıt tüketimi 3.5. Bu aracın arabam puanı 5 üzerinden 3.8 puandır. Cupra Leon modelini sizler için denedik. Beğendiğimiz, hoşumuza gitmeyen detaylara yer verdik. Peki siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarak fikirlerinizi bizimle paylaşabilir, bir sonraki videoda testini görmek istediğiniz marka modeli belirtebilirsiniz. Bu test videolarının daha fazla gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi sürüşler.